Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Slenderna oynayacağız. Bugün sizlerle birlikte Slenderna oynayacağız. Neden bu kadar dedim. Neyse. E, birden başlayalım. Easy'ye basacağım çünkü daha oyuna yeni girdik tabi. Hadi bakalım, exit yazıyor, onu bilemeyiz. Çünkü sekiz tane book bulmam gerekiyor, yani kitap. Kapı kilitliymiş. Birinciyi buldum. Her Slenderna gelebilir, dikkatli olmalıyız. Şuradan gidelim. Burada ben oyunu biliyorum. Kapıda niye çıksa? Şöyle, aa orada. Arkamızdaymış. Şöyle gidelim biz. Arkadaşlar burada artık daha uzun videolar yapacağım çünkü YouTube hesabımı doğruladım. Artık daha uzun videolar yapabileceğim. Sizlerle birlikte hadi bakalım. Şuradan daha tersi buraya. Şuna bak. İki tane kitap bulmuşum. Bir, üç tane buldum şimdi de. Ödüm koptu. Arkadaşlar burada omlet harcıyor neden çekiyorum? Normal kay normal video çekiciden yapıyorum. Allah. Öldüm. Onun orada ne işi vardı Allah aşkına ya? Birazcık korktum da o kadar korkunç da yapmazdı oyunun yapımcıları. Şöyle. Tamam. Ödüm koptu. Şu anda arkadaşlar. Aa, anahtar. Şurada bir tane kapı vardı. Onu o kapıyı hemen açalım biz. O taraftan da Slenderman, Mirendirna falan çıkıyor. Ya, bu kadar korkunç da olmazdım yani. Orada da bir şey gördüm. Neyse gidelim biz buradan. Biz buradan böyle dört tane daha kitap bulmamız gerekmiş. Çünkü dört artı dört sekiz eder ya. Ve biz bu yoldan geldik, hatırlıyorum. Uf.
Aa, buradan gelmişim. Aa, burayı hatırladık. Şuradan gidelim. Allah. Oğlum Slenderman niye çok çıkıyor? Anlamadım gitti. Şu ses de beni ürkütüyor ya. Şöyle. Aa, orada zaten görmüştüm anahtarı. Çünkü ışık vardı. Yukarıda bakabiliyoruz. Yukarıda bir şeyler olabilir. Oğlum labirente geldik mi? Gelmiş gibi hissettim. O sesi biliyorum. O sesi biliyorum. O ses Granny'deki örümceğin sesi. Üç tane daha toplamalıyım. Üç. Hadi bakalım. Burada arkadaşlar exit kapısını bu anahtarı açmıyor. Tüm kitapları topladığımızda kaçıyoruz. Burası kilitliymiş. Şuradan. Aa, burada da bir kapı var. Allah. Buradan gitti. Neredesin? Ürkütme beslenmiyor ya. Burada olamayabilir. Olamayabilir derim, olmadı. Çıkmadı da anahtar çıktı. Çıktı. Evet. Son iki tane kaldı. Şöyle gidelim biz de. Aa, burada da var anahtar. Yukarılara da bakalım. Yukarılardan da anahtar çıkabilir. Bakmıyorum, bakmıyorum. Bakarsam öleceğimi biliyorum. Aha, kan çıktı. Kanlı manlı, canlı vanlı, falanlı vanlı, canlı da van. Ah. Yok bir şey yokmuş. Bir şey gördüm de bilmiyorum. Neyse. Bak ürkütme lan. Şu örümceğe sinir oldum ya. Örümcek beni çok ürkütüyor. Bu taraf mıydı? Bu taraf mıydı? Bu taraf, bu taraf. Ah. Bir şey yokmuş. Ya. İkide bir bir şey var gibi de sanıyorum. Bu kapı sesi mi yoksa örümceğin sesi mi anlamadım ki. Kapı sesine de çok benziyor ya.
Şöyle gidelim. Aa, orada da var kitap. Şuradan. Tamamdır. Son bir tane kitap kaldı. O kitabı da burada bulabiliriz. Çünkü burası çok büyük bir yermiş diyecektim. İki tane daha anahtar oldu, bu ne? Burası, burası da kilitli değilmiş ya. <sighs> Biz gidelim. Burada değilmiş. Aa, aa, kitabı da bulduk. Şimdi direkt ekrana koşmalıyız. Allah! Arkamda olduğunu tahmin etmiştim. Arkadaşlar, burada easy döneceğim. Bu bir kere bir video çekeceğim. Sadece easy çünkü korkuyorum. Ürkütüyor bu beni. Ben burada bunun evli oyunu var ya. Ev, hani evdesin ya, öyle bir oyunu var. Arkadaşlar. Ne? Tam bir dakika. Ee, evli bir oyunu var. Ee, böyle evdesiniz. Tamam. Ee, işte geldik burada. O oyunu bitirdim ben. Kaçtım. Evet, herhalde oyun bitti çünkü bu kadar gibi görünüyor. The End yazısı gelirse bitti. Ya abi ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup Allah şöyle ha like yapmayı unutmayın. Görüşürüz ve yok bir oyun bitmiş mi diye bakacağım sadece, bitmediyse devam etmiş. Evet. Görüşürüz ve e, bye bye. Abone olmayı unutmayın.